E, Sayın Müdürüm, e, son soruya geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Bu bizim emekleme aşamamız diyelim. Çünkü e, proje çok yeni, fikir çok yeni ama iki üç aydır gecemizi gündüzümüze katarak e, çalıştık. E, zamansal olarak keşke biraz daha önce olsaydı. Çünkü biçerlerin yarısından fazlası şu an Hatay'a gitmiş. Şu an burada Adana'ya gitmiş. İşte burada altmış yetmiş tane biçer var. Seneye bunu daha güzel yapıp Sayın Bakanımızı da inşallah getireceğiz buraya.
İnşallah diyelim. Tabii ki e, biz davet ederiz. Bugün de ildeki bütün protokolümüz e, bu programda inşallah olacaklar. Tabii seneye de gönlümüz o, yön, o yönde. İnşallah Sayın Bakanımızı da bu etkinlikte misafir etmek, gelecek yıl için, önümüzdeki yıl için e, Sayın Bakanımıza misafir etmek isteyeceğiz.
Evet, karekotu asmadan önce bir de şunu söyleyelim. E, bildiğiniz gibi biz e, Tarım ve Orman Bakanlığı olarak eğitim yayın faaliyetleri kapsamında birçok çalışma yapıyoruz. Yaklaşık sekiz senede Çiftçi T V ekranlarında eğitim faaliyeti yapıyoruz. Her il yapıyor ama biz e, Kırşehir genelinde çok güzel bir muhtarlar ziyareti, e, gece köy toplantıları etkinliğimiz var. Bundan da biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii e, iletişim her şey. E, çiftçimizin de hem e, bizlerin yapmış olduğu çalışmalara, hem bakanlığımızın yeni destekleme modelleriyle alakalı, hem üretim planlamasıyla alakalı, hem su verimliliğiyle alakalı yeni olan ne varsa çiftçilerimize ulaştırmak için çiftçilerimizin yanında olmaya gayret ediyoruz. Bu aşamada da ilk geldiğimizden günden beri sizlerin de personelimizin de desteğiyle bir e, köy konağında tarım sohbetler diye, tarımsal sohbetler diye bir program başlattık ve bunu düzenli olarak devam ettiriyoruz. Yakın olan köyleri bir araya toplayıp burada bu bahsettiğim tarımsal yenilikleri ve son gelişmeleri çiftçilerimize aktarıyoruz. Destekleme modellerimizi. otuz bir Mart'taki yerel seçimlerden sonra da hem yeni seçilen hem yeniden seçilen muhtarlarımızı da köylerde ya da ilçelerde, il merkezindeki muhtarlarımızı da bir araya getirerek orada yine bakanlığımızın yapmış olduğu hem çalışmaları anlatıyoruz, hem desteklemeleri anlatıyoruz, hem muhtarla Tarım İl Müdürlüğü arasındaki iletişimin nasıl olması gerektiği, hem de bundan sonra yapacağımız her türlü çalışmada iletişim kanallarını, WhatsApp gruplarını, yine e, vatandaşla bir araya gelip köyün ne ihtiyacı varsa ona göre e, eğitim çalışmalarını organize edecek bir yapıda muhtarlarımızla bir araya gelip bunları da anlatmış olduk.
Ya işin özü Kırşehirli Büyük Üstad Neşet Ertaş'ın dediği gibi aşkından çalışan yorulmaz. Evet. Mesai mefhumu gözetmeksizin mesai içi mesai dışı durmadan üreticilerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Müdürüm dilerseniz şimdi bu karekodumuzu bir yapıştıralım. Ee, üreticilerimiz ne yapacak? Ee, bir gösterelim. İşte çiftçimizin yanındayız. Biçer esnafımızın yanındayız. Ee, buraya mı asıyoruz? Buraya asalım müdürüm.
Tabii burada önemli olan vatandaşımızın, çiftçimizin buna ulaşabilmesi.
Evet. Tabii. Bunu te, telefonla e, karekodu okuttuğu zaman çok net bir şekilde orada e, bak, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Web Tarım T V sitesine yönlendirilecek. Orada tane kaybı ile alakalı bir e, videomuz var.
E, o videoyu izlerseniz e, çok sizin için de iyi olacaktır. Tabii bununla ilgili güzel projeler yapacağız. Dediğim gibi şu an biz emekleme aşamasındayız. Seneye e, bu konuyla ilgili büyük bir sürprizimiz olacak inşallah.
Buradaki sloganımız yere düşen her tane kaybolan milli servettir.
Evet.
Biz çiftçimizin alın terinin, emeğinin tekrar tarlaya saçılmasını istemiyoruz. Bunun için e, önemli görüyoruz.
Evet.
Yere düşen her tane kaybolan milli servettir diyoruz ve her tanenin e, kaybolmaması için üzerimize düşeni yapmak istiyoruz.
Müdürüm emeğinize, yüreğinize sağlık diyoruz. Misafirleriniz sizi bekliyor. Biz sizi misafirlerinizin yanına yolcu edelim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sağ olun. Evet, şimdi hep biçerlerin altındayız. Bir de içine çıkalım bakalım. Bu biçerci esnafının ne diyoruz buraya? Komut yeri mi diyoruz? Ne diyoruz? Sürüş alanı. Bir geçelim, düşmeyelim. Yani operatör kabinine doğru bir çıkalım bakalım. Bismillah diyelim. Evet. Oo maşallah rahatmış burası ya.
Rahattır müdürüm.
Vallahi yeni biçerler çok güzel. Ee, seni bir tanıyalım.
Benim ismim Murat Yüksel. Türkal Tarım'da satış müdürü olarak ta, e, temsilcilik yapıyorum.
Evet.
Bu gördüğünüz, görmüş olduğunuz makine iki bin yirmi dört model. E, türünün en son örneği.
Evet.
Nem ölçer, kantar, tane kaybına e, en has safhaya indirmek için çiftçimizin yanındayız. Her türlü desteklerini veriyoruz. Bu ithal makinelerimizi biz temin ediyoruz. E, <clears throat> yani çiftçinin mahsulünün bir tanesinin yere düşmesini istemiyoruz.
yetmiş seksen ya da elli sene önceki biçerciyi getirsen desene şov yapar bunun içinde.
Aynen şov yapar.
E, onların zamanında ne kadar şeydi, zordu.
Aynen. Aynen. Onların zamanında çok aşırı zorluklar çekmişler. Kabinsiz biçerler, klima yok, ses sistemi yok. Her şey e, çok zorluklar çekmişler onlar. Ayaklarının altı bir karış tozlarla birikmiş. O şekilde yap, çalışmışlar. Ama şu gördüğünüz kabin şu anda son sistem.
Vallahi şey gibi, otel odası gibi.
Otel otobüsü gibi son sistem. E, bütün her şey dizayn edilmiş. Her şey içeriden komutla hareket ediliyor.
Evet.
E, çiftçimizin e, ürününün nemini ölçüyor. Tane kaybını ölçüyor. Kantarlama yapıyor. Kaç kilo kaç kilogram olduğunu hepsini gösteriyor.
Maşallah.
O şekilde son sistem bir makinede şu anda.
E, yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah hasadınız bereketli olsun diyelim.
İnşallah, inşallah.
Kazası belasız gidip gelin inşallah.
İnşallah. Bütün, bütün çiftçi arkadaşlara, bütün emekçi kardeşlerimize hayırlı ve kazası belası gitmek kelimelerini nasip etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Murat Bey. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biçer döver etkinliğimiz başlıyor. Bu biçerci abi bizi ezecek. Ben müsaadenizi istiyorum. İyi seyirler diliyorum.
Kırşehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından düzenlenen Hasadın Kahramanlarının Harman Yolculuğu başlıyor adlı programa hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Biçerdöver esnaflarımızdan Salim Yüksel'in konuşmaları, Kırşehir İl Tarım Orman Müdürü Mustafa İlmec'in konuşmaları, Sayın Valimiz Hüdayar Mete Buhara'nın konuşmaları, Kırşehir Müftümüz Mustafa Tekin'in duaları, Hasadın kahramanlarının yolcu edilmesi kapanış. Konuşmalarını yapmak üzere biçerdöver esnaflarımızdan Salim Yüksel'i kürsüye davet ediyorum.
Karakol komutanımıza, il başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize, bize bu etkinliği düzenlediği için, biçerci esnafını düşündükleri için, hasadın kahramanı olarak bize isim verdikleri için bütün biçer döverciler esnafı adına bütün Tarım İl Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Teşekkür ederim.
Konuşmalarından dolayı Salim amcaya teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Kırşehir İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa İlmeci kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, kıymetli Hazirun, ilk günden beri hani ne isim verebiliriz dediğimizde ya olsa olsa çiftçimizin alın terini, emeğini tarlada bırakmayan, hasata dönüştüren hasatın kahramanları hepiniz etkinliğimize hoş geldiniz.
Kırşehir birçok tarımsal üretimiyle her zaman ön planda olmuş bir ilimiz. Ama biz şunu gördük ki biçerci esnafımız tarımın hasata dönüştürülmesinde, ürünün hasata dönüştürülmesinde olmazsa olmazımız. Biz Türkiye'nin dört bir yanına biçer döverci esnafımızı yolcu ediyoruz. Bugün bu yolculuğu daha farklı yapalım dedik. Kırşehir garip yurdu olarak söylenir. Ama biz istiyoruz ki siz gittiğiniz yerde garip olmayın. Sizin arkanızda koca bir Kırşehir ailesi var de demek için bugün bu etkinliği düzenledik. Ben bugün burada bizi yalnız bırakmayan hem Sayın Valimize, hem ilimizin değerli protokolüne, hem kıymetli çiftçilerimize, biçer döver esnafımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin.
Konuşmalarından dolayı Sayın Müdürümüze teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Kırşehir Valimiz Hüdayar Mete Buhara'yı kürsüye davet ediyorum.
Evet, değerli başkanım, değerli başkanlarım, çok değerli çiftçilerimiz, değerli arkadaşlar. Bir bayram havasında güzel bir bahar gününde beraberiz. Tarım Müdürümüz de ifade etti. Bugün aslında çiftçilerimizin hasada giden yolculuğunda burada bir şenlik havasında bir uğurlama programı icra ediyoruz. Kırşehir bilindiği üzere biçerdöver piyasasında diyeyim, hizmet sektöründe Türkiye'de çok önemli bir yere sahip. Binleri aşan biçerdöveriyle ve biçerdöver esnafıyla beraber Türkiye'de otuzu bulan illerimize giderek hizmet veriyorlar. Başta güney illerimiz olmak üzere Adana, Urfa, Mardin, Hatay'dan başlamak üzere memleketin birçok yöresinde yaklaşık üç ay aşkın bir sürede hasat gerçekleştiriyorlar. Tabii toprağa ne ekersek o biçer, biter. Toprağa arpa eken, buğday eken esnaflarımızın da hasatları onların bayramları oluyor. Bu hasatın verimliliğini arttırmak, tane kaybını en aza indirmek için de usta ellere, usta biçerdövercilere ihtiyaç var. Kırşehir'de bu anlamda iddialı illerden bir tanesi. Ben ilimizi bu sektörde marka şehir haline getirmiş olan esnaflarımıza bütün Kırşehir adına teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varlar.
Ve müdürümün de dediği gibi sizleri bir il olarak, Kırşehir olarak yolcu ediyoruz. Gittiğiniz yerlerde Neşet'ten selam, Ahi Evran Hazretlerinden selam, Aşık Paşa'dan selam götürmenizi bu güzel beldeden, bu güzel ilden oralara güzellikler götürmenizi de ayrıyeten sizlerden rica ediyorum. Zaten yapıyorsunuzdur. İnşallah Kırşehir'in tanıtımı noktasında da burada sizlere önemli bir görev düşüyor. Biz ilerleyen dönemlerde başta biçerdöver esnaflarımızın bir dernek oluşumu dahil onların daha derli toplu ve bir arada olmalarını sağlayacak mekanizmaları da oluşumları da yapmak istiyoruz. İl Tarım Müdürlüğümüzle de konuştuk. İnşallah onu da yerine getireceğiz. Dolayısıyla devletle muhataplık noktasında da güzel bir oluşum gerçekleştirmek istiyoruz. Bugün muhtemelen ilkini gerçekleştiriyoruz. Bu böyle bir kuramın biz her sene geleneksel olarak, başkanım da kafa sallıyor. Dolayısıyla geleneksel olarak burada devamını istiyoruz. Çünkü her sahip olduğumuz özellik bizim bir güzelliğimizdir. Biz güzelliğimizi ortaya çıkarmak, onu ön plana koymak ve onlara destek olmak için gerekeni yapmakla mükellef olan makamlarda oturuyoruz. Valilik olarak da, diğer birimlerimiz olarak da elimizden gelenin en iyisini yaparak esnafımıza, çiftçilerimize destek vermeye devam edeceğiz. Müdürüm ayağınıza taş değmesin dedi. Biz de müdürüm bu öne takılan şeyin ismi ne? Tablanıza taş değmesin diyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Selam ve sevgilerim.
Sayın Valimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Dualarla yolcu etmek istiyoruz. Bu vesileyle duamızı okumak üzere Kırşehir Müftümüz Sayın Mustafa Tekin'i kürsüye davet ediyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, bize lütfettiğin, ihsan ettiğin bu güzel vatandan dolayı, bu güzel topraktan dolayı, bu güzel bayraktan dolayı, bu güzel milletten dolayı sana sonsuz hamd ediyoruz, şükrediyoruz ya Rabbi. Bu nimetlerin kıymetini bilmeyi, birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde yaşayarak bütün insanlığa örnek ve önder olmayı bu millete nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, gökten rahmetini eksik eyleme, yerden bereketini eksik eyleme ya Rabbi. Rahmetini, mağfiretini, bereketini, lütfunu istiyoruz, bize lütfeyle ya Rabbi. Bereketli yağmurları, bereketli iklimleri istiyoruz ya Rabbi, bize yardım eyle.
Çiftçimiz toprağı nakış nakış işliyor. Toprağın mimarı olan köylümüz, çiftçimiz senin verdiğin nimetleri en güzel şekilde değerlendirerek insanlarımızın hizmetine sunmaya çalışıyor. Bu uğurda bütün çiftçimizin, köylümüzün gayretini, ürününü eline vermek için de buradan fedakar, cefakar, biçerdöver kullanan kardeşlerimizi Anadolu'nun her bir tarafına uğurluyoruz ya Rabbi. Kazadan, beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde gitmelerini en güzel şekilde vazifelerini yaparak ailelerine, yuvalarına bol bereketli rızıklar kazandırarak ve kazanarak dönmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi helalinden kazanmayı, helal yollarda harcamayı bizlere nasip eyle. El Fatiha.